Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere daha önce geliştirmiş olduğum oyunların tanıtımını yapacağım. Size e, yapmış olduğum oyunları göstereceğim şimdi. Arkadaşlar ben normalde iki bin on beşten beri oyun geliştiriyorum fakat e, ilk oyun yayınlama iki bin on dokuzda başladım. Ve ilk yaptığım oyun Aircraft War oyunuydu. Bu çok e, basit bir oyun. E, tem olarak işte iki boyutlu bir oyun. E, karşınıza gelen düşman uçaklar var. Onları vuruyorsunuz ve işte beş bölüm var. Bölümü geçiyorsunuz. Aynı anda tabii co-op olarak e, arkadaşınızla beraber de oynayabiliyorsunuz. İşte co-op modu var, karşılaşma modu var, hikaye modu var vesaire. Bunları birazdan göreceğiz. Şimdi arkadaşlar oyunun e, öncelikle Steam'deki mağaza sayfasını bir inceleyelim. E, oyunumuzun mağaza sayfası bu şekilde. Buradan e, Aircraft War yazarak aratabilirsiniz e, mağaza sayfasından Steam'in. E, oyun fiyatı şu an bir dolar olarak satılıyor arkadaşlar. Şu an e, ki yani videonun çekildiği tarihle e, yaklaşık olarak dolar kuru otuz dört lira. Tabi bu oyun için otuz dört lira biraz pahalı gibi görünebilir ama biliyorsunuz Steam dolara geçtiğinden beri maalesef e, yani fiyatları Türk lirası olarak veremiyoruz. Dolar olarak vermek zorundayız. En düşük verdiğimiz fiyattan bir, yani bir dolar altında fiyat veremiyoruz zaten. Çok e, yani Steam bu konuda şey yapıyor. E, nasıl desem hani baskı yapıyor yani. Zaten daha düşük fiyat verdiğim zaman o bölgedeki ülkedeki kişiler satın alamıyor oyunu. O yüzden yani minimum bir dolar e, vermek zorundayız oyun fiyatını. Evet, oyunumuz bu şekilde görüp inceleyebilirsiniz. E, satın alsanız tabii daha iyi olur. <laughs> Evet arkadaşlar, e, sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Bu oyun arkadaşlar bir tank savaş oyunu. Firetry isminde yayınlanan bu oyunda. Yine mağaza sayfasını ziyaret edelim bakalım. Arkadaşlar bu oyun aslında şeyden esinlenmiştim. Bu oyun e, Atari'de bilirsiniz bir tank oyunu vardı. Şu an ismini hatırlayamadım. Orada e, işte bir tank oyunu vardı. Böyle diğer tanklarla savaşıyorduk. E, Kartal vardı yan, yanlış hatırlamıyorsam. Onu korumaya çalışıyorduk vesaire. Öyle bir oyun ama bu tam olarak onun gibi değil. Yani yine ona benziyor, tam o, onun gibi değil. E, bu biraz daha farklı. İşte düşman tanklar var. Onları vurup e, bölümü geçiyorsunuz. E, onun dışında arkadaşlar e, tabi arkadaşınızla beraber de oynayabiliyorsunuz. Yani birden e, birkaç kişi de üç dört kişiye kadar da destekliyor. E, bir de arkadaşlar bunda yani bu oyunda kendi bölümünüzde tasarlayabiliyorsunuz. E, onu da açıp gösterebilirim veya e, zaten birazdan bunlara bakacağız. Şöyle ekran görüntülerini göstereyim. Siz kendinize ziyaret edebilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar bu oyunda e, yani kodlama yapabiliyorsunuz. Yani hemen e, şöyle bir videosuna bakalım.
Açılırsa. Evet, sanırım bu internet bağlantımız biraz e, sıkıntılı olduğu için açmadı bunu. Neyse, bunu zaten birazdan ben kendim de göstereyim. Bunun fiyatı yine bir dolar biraz, biraz üzerinde arkadaşlar. Başka oyuna geçiyorum. Şimdi sıradaki oyunumuz neydi? Ondan sonra yaptığım oyun All Hit All Her. Arkadaşlar bu oyunda aslında e, eskiden F P S Creator diye bir program vardı. İşte bu e, üç boyutlu F P S oyunları yapmanızı sağlıyordu bu program. Bu programı kullanarak yaptım ben de bu oyunu. İşte D L C ek paket falan da çıkarmıştım. Yine bunun mağaza sayfasına bakalım şöyle. Yani arkadaşlar bu oyunda e, yanlış hatırlamıyorsam dört beş bölüm vardı bu oyunda da. Yine e, bölümdeki düşmanları öldürüyorsunuz ve bir sonraki bölüme geçiyorsunuz. E, işte uzaylılar tarafından işgal edilen bir e, dünyadaki bir askeri üssü kurtarmaya çalışıyoruz. Öyle bir konusu vardı ufaktan. Bunun fiyatı da üç dolar olarak belirlenmiş arkadaşlar. Bir sonraki oyuna geçiyorum. Bundan sonraki yaptığım oyunda arkadaşlar Rise of a Hero, yani Türkçe adıyla Adalet Savaşçısı oyunu. Bu oyunda e, GameGuru diye bir program var. Zaten Steam'de de yayınlandı bu program. E, tam olarak bir oyun motoru belki denemez ama yine bu programı kullanarak bir oyun yapmıştım ben de. E, yani bir önceki Air, e, All Hit All Her oyununa benziyor. E, yine e, kurtarmamız gereken rehineler var. İşte öldürmemiz gereken teröristler var, düşmanlar var. Bunları öldürüyorsunuz. İşte kurtarılması gereken rehine varsa kurtarıyorsunuz. Bir sonraki bölüme geçiyorsunuz. Bu da e, bu şekilde tasarlamış olduğum bir oyundu. E, oyunda farklı silahlar var. İşte dürbünlü silah var, pompalı var, e, taramalı silah var vesaire. R P G var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Tabi oyun ilk başladığında size bir tane tabanca veriyor. Siz bu tabancayla yani bölüm geçtikçe yeni silahlar kazanıyorsunuz. Yani öyle bir, birden bütün silahları vermiyor. Bazı arkadaşlar yani yorum yapmışlar hani sadece tabanca var, işte pompa var, başka silah yok diye, ama doğrusu bu değil. Yine arkadaşlar e, oyunumuzun fiyatı da şu an beş dolar olarak belirlenmiş. E, yani destek olmak için alırsanız seviniriz. E, ama e, genelde arkadaşlar ben indirim yaptığım zaman bu oyunlara, yani kendi oyunlarıma yüzde seksen, e, hani fiyatına göre yüzde doksan, işte yüzde elli indirimler yapıyorum. İndirim zaman denk getirdiğiniz zaman e, almanızı tavsiye ederim. Yani en azından bir e, Türk oyun sektörüne, yani hem siz oyuncu olarak hem de ben geliştirici olarak belki bir faydamız olur diye düşünüyorum.
Bundan sonra yaptığım oyun arkadaşlar Freak Hunter Retrotype isimli bir oyun. İsmi niye böyle derseniz e, aklıma öyle gelmişti. Biraz da böyle e, esprili bir isim olsun diye bunu seçmiştim. Yine bu oyun mağaza sayfasını bir ziyaret edelim. Hatta şöyle videosuna da bakabiliriz. Arkadaşlar bu oyunda ben normalde yine X N A'da yazdım. Yani C Sharp ve Visual Studio kullanarak X N A'da bu oyunu yazdım. Ee, bu oyunda işte bir tane karakter var. Şu görmüş olduğunuz e, eline silah tutan karakter. Bu arkadaşlar e, Enter'a bastığınız zaman yan-, yanında başka bir e, silahlı arkadaş daha geliyor. Yani aynı anda co-op olarak yine oynayabiliyorsunuz bu oyunda. İşte düşmanları öldürüyorsunuz. Bölümü geçiyorsunuz. E, birden fazla bölüm var tabi. Yanlış hatırlamıyorsam elli altmış adet bölüm olması lazım. Onun dışında siz kendinize bölüm tasarlayabiliyorsunuz. Yani kendi bölümünüzde yapabiliyorsunuz. İsterseniz yani paylaşıp başka arka-, arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz veya e, mod kısmı var mıydı bilmiyorum. E, atölye kısmından da paylaşabilirsiniz. Şurada kısaca göstermişim zaten. E, saat resimde görüyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar bu oyunun bir de e, şöyle bir özelliği var. E, tam olarak yapay zeka denemese bile oyunda küçük bir yapay zeka var. Yani bir algoritma diyelim buna. E, yıldırım simgesi var. Zaten oyun menüsünde görürsünüz. Ona tıkladığınız zaman size hiç yapılmamış sıfırdan yeni bir bölüm üretiyor. Yani e, sonsuz sayıda bölüm e, elde etmiş oluyorsunuz bu şekilde. Yani bu şekilde düşündüğümüz zaman e, yani oyunu aldığınız zaman, indirdiğiniz zaman elli tane bölümünüz oluyor ama e, hani o yıldırım simgesine tıkladığınız zaman yeni ve sıfırdan hiç e, oynamadığınız bölüm otomatik olarak size üretiyor. Tabii siz kendiniz de bölüm tasarlayabiliyorsunuz. Hatta oyunumuzu şu an açıp denemek de istiyorum şu an, hemen oyna diyelim. Evet arkadaşlar, e, Yunanca açıldı. Bunu hemen Türkçe çevireyim. En son orada kalmıştı. Deneme amaçlı bazen farklı dillere test ediyorum bölümleri. Evet, müziği kapattım. Sesim rahat duyulsun diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size göstermiş olduğum, tabi bölümlere tıkladığınız zaman burada dediğim gibi bir sürü bölüm var. Buradan e, işte ok işareti istediğiniz bölümü tıklayıp oynayabiliyorsunuz. Onun dışında kendi bölümünüzü tasarlamak için bölüm tasarlaya giriyorsunuz. Benim bahsettiğim kısım ise az önceki yıldırım simgesi. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar Şu an burada e, oyun program düşünüyor yani acaba nasıl bölüm yapabilirim falan diye. E, şu an hesaplamalar yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz o yüzde barı ilerliyor zaten. Bittiğinde size karşınıza hiç yapılmamış, yani sıfırdan yeni bir bölüm üretiyor ve bu bölümde kaydedip veya direkt oynayabiliyorsunuz. Size kalmış. Yani bu şekilde e, aslında elinizde hiç bitmeyen bir e, oyun var diyebilirim bu şekilde. Hemen play'e basalım arkadaşlar. Mesela nasıl bir e, bölüm tasarlamış bize, bunu inceleyelim. Evet, tuşları değiştirebiliyorsunuz ayarlar kısmından. Ben şu an W A S D kısmında oynuyorum. Ateş etmek için sol C T R L olması lazım. Evet. Evet, fena bir bölüm tasarımı olmamış. Gayet güzel olmuş. Şimdi evet diyorum, çıkıyorum buradan. Tekrar aynı yere gireceğim. Bakalım e, nasıl bir bölüm tasarımı bizi bekliyor olacak. Hemen tıklıyorum tekrar. Yani dediğim gibi bu eğer bölümü sevdiyseniz e, kaydede basarak yeni bir isimde bu bölümü kaydedip tekrar e, oynayabiliyorsunuz. E, şu an F P S sayacını da sol üstte görüyor olmanız lazım arkadaşlar. Şu an altmış F P S'de çalışıyor oyun. E, yanılmıyorsam X A'nın standart e, F P S altmış olarak destekleniyor. Hemen play diyelim. Gördüğünüz gibi farklı bir bölüm tasarım yaptı bize oyun kendisi. Evet, burada takıldı mesela. Tekrar oynayalım bakalım. Evet. Arkadaşlar bu oyunda olabildiğince fizik e, motorunu geliştirmeye çalıştım ama bazı şeyler mesela e, yani şu yay mesela biraz yukarıda kalmış. Yani bunu çok da önemli değil aslında. Yani bunun e, hani yere e, sabitlenmesi gerekmiyor. E, yani en az, yani onu yapabilirim ama onun üzerine pek e, durmadım. Yani bu şekilde de olabilir diye düşündüm. Mesela şu robot arkadaşlar bölümde sıkışmış bu kısımda. Patlattık onu. Ya şu sol üstte açlık yazmışım ama aslında bu e, enerji de olabilir, ne bileyim ya e, sağlık da olabilirdi ama o şekilde yazmışım, o şekilde kalmış arkadaşlar. İşte e, silahımızın belli bir mermi adedi var. İşte ateş ettiğimiz zaman mermi sayısı azalıyor.
Gibi arkadaşlar. Oyunumuz bu şekilde. Ee, arenalar kısmı ne dersiniz? Arenalar kısmında bunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Burada e, bir arena seçiyorsunuz mesela. Seçtiğiniz arenada iki tane oyuncu var. Bir işte biri yön tuşları, diğeri W A S D ile ne yapıyor? Oynuyor. Yani burada karşılıklı arkadaşınızla veya işte yanınızdaki kim varsa onunla beraber savaşıyorsunuz. Ee, yukarıda zaten e, işte öldürme ve ölüm oranları yazıyor. Ee, belli bir sınır var mıydı bilmiyorum. Yani ondan bitiyordu, beşten bitiyordu, tam hatırlamıyorum şu an. Yani ona geldiğiniz zaman hani kim ona ulaşmışsa o kazanmış oluyordu arkadaşlar. Başka bir arenaya girelim bakalım. Nasıl, başka tasarımlar yapmış mıyız? Arena ikide evet, burada böyle bir tasarım. Arena üçe bakmak istiyorum bir de. <clears throat> Evet. Ya genel olarak e, oyunumuz bu şekilde. Yani ben gayet eğlenceli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Denemek isterseniz e, satın alabilirsiniz. Onun dışında hakkımızda kısmını yapmışız. Evet, diğer yapmış olduğumuz oyunları koymuşuz. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bundan sonra yapmış olduğum bir oyun daha var. Bunu e, ne zaman yayınlamışım hemen ona bakalım. Bu oyun ismi, isminde anlaşılacağı gibi yani her şeyin içinde olduğu bir oyun yapmaya çalışmıştım ama e, tam olarak ne kadar başarılı oldu bilmiyorum. Bu sizin takdiriniz artık arkadaşlar. Everything All in One oyunumuz ismi bu. Yani her şey hepsi içinde şeklinde Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Yani bu oyun içinde ne var? E, aslında bu tam olarak da bir tek bir oyun değil. E, bunu indirdiğiniz zaman içinde birden fazla oyun var. E, işte yarış var, işte savaş oyunu var, uçak savaş oyunu var, işte zombi istilası var. E, işte uçak mesela yıldız topluyor, işte farklı oyunlar var, işte roket var mesela, uzayda asteroid buluyorsunuz. Onun dışında işte Breakout benzeri bir oyun var mesela. E, yukarıdan düşen kutular buluyoruz vesaire. İşte meyve topladığımız bir oyun var. Yani tek bir oyun paketi içerisinde birden fazla e, oyun elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunun fiyatı da ne kadar? Bu oyun fiyatı da bir dolardan daha az. E, doksan sent olarak görünüyor şu an. Şimdi arkadaşlar bu oyunu ben e, JavaScript ile yazdım. H T M L beş ve JavaScript e, kullanarak yazdım. otuz iki bit bilgisayarlarda doğrudan e, işte yine exe çalışıyor ama arka planda e, exe çalışıyor. Yani normal varsayılan tarayıcıda bu oyun e, işte Chrome kullanıyorsunuz, Chrome'da açılıyor. İşte Chrome yoksa işte başka bir tarayıcı varsa orada açılıyor. Ama altmış dört bit kullanıyorsanız, yani işletim sisteminiz altmış dört bitse e, yine kendi geliştirmiş olduğum browser var. Yani tam olarak browser da denemez. E, Google Chrome'un bir motorunu kullanıyorum. Bu kullandığım e, Chrome motorunda oyunları çalıştırıyorum arkadaşlar. Mesela Balloon Traveler oyunu var. Buna bakalım.
Bu aslında çok basit bir oyun. Yukarı doğru çıkan bir balon var. Ee, sağa sola giderek yönlendiriyoruz arkadaşlar ve yıldızlar topluyoruz. Çarptığımız zaman da böyle komple oyun bitiyor. Kapattık. Box Crusher var mesela bunun içinde. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Oyun saniyesi var. Evet. Başka hangi oyun vardı arkadaşlar? Hemen ona da bakalım. Yanlışla çıktık. Şimdi arkadaşlar ee, Crazy Race oyunumuz var. Hemen buna girelim. Bu çılgın yarış oyunu arkadaşlar. İsminden anlayacağınız gibi. Evet, yükleniyor. Play diyelim. Bu oyunu bir ile iki kişi olarak oynayabiliyorsunuz. Ee, iki kişilik size göstereyim mesela. Birinci oyuncu kırmızı araba alsın. İkinci oyuncu da sağ sol yaparak e, arabaları değiştirebiliyor. Mavi arabayı alsın o da. Seçiyoruz. Birinci oyuncu yol tutar. İkinci oyuncu W A S D olarak oynuyor. İşte en çok işte uzun mesafe yapan, en, en çok altın bilet kazanmış oluyor. İkinci arkadaşlar. Ee, yolda çıkan e, benzin bidonlar var. Onları aldığınız zaman yakıtınız e, yakıt almış oluyorsunuz ve gitme süreniz biraz daha uzuyor tabii ki de. Sniper'ler e, işte belli bir saniyede hızınız artıyor arkadaşlar. Sınır var mı şu an tam hatırlamıyorum. Belli bir e, şeye ulaştığı zaman duruyor yani saldırmaya devam ediyor. Giant aldık mesela. Giant aldığımız zaman arabamız tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, e, oyunlarımı nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu video bu kadar. Teşekkürler.